Selamünaleyküm arkadaşlar. Tecvidli Diyanet Elifbası yirmi dördüncü ders. Vav ve ya şeklinde yazılan elif harfimizi harekesi doğrultusunda bir elif miktarı uzatır arkadaşlar. İla, ila, ala, ala, bela, bela, huda, huda, is, te, va, isteva, savva, savva, aba, aba, hatta, hatta, teala. Bakın arkadaşlar, burada ayn harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. Çünkü şurada elif vardır, harekesi yoktur. Harekesi olmadığı için bir önceki harfimizi bir elif miktarı uzatırız. Ayrıca şurada çeker vardır. Yani şuradaki şu ya şeklinde yazılan bir elif vardır. Bir elif miktarı uzatırız. Teala, Teala, evla, evla, edra, edra. Ra harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. İsa. Bakın arkadaşlar, hem ayn harfini y uzatmasından dolayı bir elif miktarı uzatıyoruz. Yine şurada sin harfini y şeklinde yazılan eliften dolayı bir elif miktarı uzatıyoruz. İsa, Musa, Musa, takva, takva, salla, salla, feheda, feheda, telakka, telakka, uhra, uhra. Lütfen şuradaki hemzeyi kalın okumayalım arkadaşlar. Uhra kalın olan H harfidir. Yusra, yusra. Yine şurada sin harfi vardır. İnce seslidir. Onun için ince okuyoruz. Yağşâha, yağşâha, Salatun, salatun, zekatun, zekatun. Vav şeklinde yazılan elif uzatmamızı bir elif miktarı uzatıyoruz. Zekatun, hayatun, hayatun. Bakın burada iki nokta olduğu için T şeklinde okunur. Gadatun, gadatun, husna, husna. Sine dikkat edelim arkadaşlar, ince seslidir. Neccana, neccana, menatun, menatun. N harfimiz şurasıdır. Bakın. Necati, Necati. Sorularınızı yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.